Eşitsizlik sorusu. İçinde artan fonksiyon, bileşke fonksiyon, fonksiyonun tersi geçmekte. Eşitsizliğe odaklandığımızda dışarıdan f verme olayını yapacağız. F içerisinde fx, f içerisinde f eksi 1, yani tersi bulunacak. Yani her iki tarafa da soldan f vermiş olduk. Bu ifade fonksiyonun artan olduğunu gösteriyor. Artan fonksiyonlarda bildiğimiz işlem şu. İçindeki değer arttıkça fonksiyonun değeri de artar. O yüzden ben buraya küçük ifadesini koyabilirim. F bileşke f yukarıda verildi. Yerine yazalım. X küp eksi 2x eksi 2. Ters fonksiyonun özelliğinden f ile f'in tersi birbirini yer bitirir. Etkisiz olur, birim olur. Bu tarafta da x kalır. Şimdi bu eşitsizlikte bana x'in en büyük tam sayı değerini soruyor. 2'yi yerine yazdım. Sağlamadı. 1'i yerine yazdım. Sağladı. Cevap Denizli.